Arkadaşlar Anıtkabir'deyiz.
Nereye çıkıyoruz?
Anıtkabir. Evet arkadaşlar. Varıyoruz sanırım.
Sesin gelmiyor ki.
Hey. Arkadaşlar geliyoruz. Yaklaşık.
Evet, burada ne var?
Arkadaşlar
Evet, Anıtkabir'in kuş bakışı görüşü. Biz şu anda şuradayız, bak şuradayız. Biz şu anda şu kuledeyiz.
aynen şu küçük yerdeyiz.
Evet. Aynen.
Bakalım nerede? Dur şurada.
Evet. Atatürk'ün gemisi parlıyor da. Evet. Anıtkabir. Ama bunlar Anıtkabir'de kullanılan taşlar. Anıtkabir'in yapımında kullanılan taşlar. Mermerler, taşlar. Ve Anıtkabir'in yapılışı. Çekiyorum, çekiyorum. Gel askerlere bakalım hadi. Ömer sen bu neresi burası?
Aslan yok.
Aslanlı yol. Niye bu taşların arasında boşluk var?
Bilmiyorum.
Niye? Okan dayına sor. Okan dayı, niye bu taşların arasında boşluk var?
Sen niye mi tatlısın
Niye yani?
Saygı duyarak.
Ya anladın mı Ömer? Buraya Atatürk'ün huzuruna çıkarken insanlar kafasına göre dimdik yürümeyip önüne bakarak saygı içinde yürüsün diye böyle taşların arasında boşluk yapmışlar.
Eğer düz yürürsen takılırsın, taşlara düşersin.
Evet, annene de aynı soruyu soralım. Elif, bu taşların arası niye boşluk? Niye yanaştırmamışlar da? Böyle yere bakmak zorunda kalıyorsun. Çünkü Atatürk'ün huzuruna giderken ön başına eğip saygıyla gitmen için. Aa, ne bu? Aslan. Hele bu kadar sıcak değil ya. Soğuk değil yani. Aslan. Evet, bu yolun adı ne yolu?
Çıkmak yasak anneciğim. Çıkmak yasakmış aşkım, yasak.
Ne yolu bu Ömer?
Ramazan şunu.
Yasak diyoruz da şu çocuk aslana binmiş.
Sen bırak bunlar çıksın.
Ve ne çıktı? Anıtkabir. Ömer, ne hissediyorsun?
Bu saçma şey.
Ömer çekindi yine. Anıtkabir. Şurada.
Hakimiyet kayıtsız şartsız millet.
Yiğit.
Ne oldu? Ne oldu?
Hadi gel.
Ömer?
Yatay yatay nereye?
Ha, yatay mı?
Şurası gidelim. Dur.
Nereye bak?
Tamam gitme, insanlar var. Gel. Buradan bak gidelim.
Tamam gel. Gideceğiz.
Bana bak, bana bak, bu tarafa bak, bu tarafa bak, bu tarafa bak.
Ömer?
Abdülkadir. Bana bak.
Ömer bana bakar mısın?
Bana bak. Bana bak.
Tamam. Şöyle de alalım. Veda ediyoruz atamıza. Videoymuş o ya.
Ama sen böyle yaparsan biz hiç... Arkadaşlar müze kapalı olduğu için giremedik ama hediye verdiler.
Evet, müze kısmını kapatmışlar.
Evet.
Ne verdiler sana?
Şöyle
Ha, poster, Atatürk kabir var. Başka ne var? Ha, ne güzel şeyler var. Evde bakarız.
Aynen.
Bir sürü poster var. Evet, Anıtkabir'de veda edelim o zaman, değil mi?
Evet.
Gidelim artık.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.
Sesin gelmedi ki.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Bay bay.